Kuzey Kıbrıs'ta bir eviniz olsa gününüz nasıl geçerdi? Gelin, bu eşsiz adada bir günü birlikte yaşayalım. Sabah uyandığınızda sizi muhteşem bir deniz manzarası karşılıyor. Kuzey Kıbrıs'ta bir ev sahibi olmanın en güzel yanı bu huzur. Bu iki artı bir daire, Girne'nin en güzel bölgelerinden birinde yer alıyor ve sadece seksen bin sterlinden başlıyor. Kuzey Kıbrıs'ta yaşam, doğayla iç içe bir deneyim sunuyor. Öğlen saatlerinde yerel bir pazarı ziyaret edebilir, ardından plajda vakit geçirebilirsiniz. Long Beach, Kuzey Kıbrıs'ın en popüler plajlarından biri. Burada hem dinlenebilir hem de su sporları yapabilirsiniz. Long Beach'e sadece beş dakika mesafede, yeni bir projede bir artı bir daireler altmış bin sterlinden başlıyor. Günün sonunda, Kuzey Kıbrıs'ın canlı sosyal hayatı sizi bekliyor. İster bir restoranda lezzetli bir akşam yemeği yiyin, ister limanda keyifli bir yürüyüş yapın. Kuzey Kıbrıs mutfağı, Akdeniz lezzetleriyle dolu. Bu restoran, hem yerel halkın hem de turistlerin favorisi. Girne Limanı, akşamları adeta bir masal diyarına dönüşüyor. Girne Limanı'na yürüme mesafesinde, bu lüks villalar yüz elli bin sterlinden başlayan fiyatlarla satışta. Kuzey Kıbrıs'ta bir gün işte böyle geçiyor. Hem huzurlu bir yaşam hem de kazançlı bir yatırım için bu eşsiz adayı keşfetmeye ne dersiniz? Daha fazla bilgi için bizimle iletişime geçin. Yorumlarda bize yazın. Kuzey Kıbrıs'ta en çok hangi bölgeyi merak ediyorsunuz?